Günaydın İzmir Bayındır Alankıyı'dan Bayındır'a ineceğiz. Oradan Tire'ye geçeceğiz. Biraz araştırma yapacağız. Buralarda çapa motoru en fazla üretiliyormuş. Yani tarım makineleri üretme konusunda Bayındır ve Tire. Bayındır, Tire Ödemiş. Ama özellikle Tire Ödemiş çok zengin dediler. Bakacağız şimdi oralara.
Ne ağaç bu?
Erik ağacı herhalde. Erik ya da şeftali. Yavrum çiçek açmış.
Bu uyanmış da. Erken uyanmış. Çok güzel uyanmış ama.
Papatyalar ya yerde.
Ne kadar bunlar ne?
Bunlar yüz lira, şunlar elli lira.
Kaç tane var ekmek?
Bunda yirmi tane var, bunlar sekiz kilo.
He.
Şunlar bak elli lira, onlar dört kilo.
Tire'ye geldik. Çok ilginç. Yani bak hayvanlar için böyle kurutulmuş simitler, gevrekler, poğaçalar falan, her birinin fiyatı da ayrı. Şimdi biz çapa makinesi bakıyoruz. Nereye geldik? Gürman Motor.
Şu an zaten bir makine alıyorum deseniz çapa ortalama sekiz buçuk dokuz binden başlıyor. Onlar yerli şanzıman oluyor genelde. Bunun şanzımanı Fransız malı. Bu motor olarak da garanti, şanzıman olarak da garanti.
Kaç vites dedin?
iki, iki artı bir yani. iki ileri bir geri.
Sizin dışınızda yani bu firmanın servisi var.
Bu firmanın her yerde var servis abi. Yani Mapaş yazdığınız zaman bütün zaten servis sitesi çıkıyor. Her bölgede var yani.
Pazara gireceğiz değil mi şimdi?
Girelim.
Evet. Ben öğretmenliğe şu binada başlamıştım. Ama çok değişmiş tabii. seksen dokuz <laughs> kaç yıl? seksen dokuzda başlamıştım. Oo, çok yıl olmuş. Çok büyük bir pazar, Tire pazarı. Kuşkonmaz fidesiymiş.
Bunlar ne kadar?
seksen lira efendim sapından.
Oo. Güzel yöntem. Çok güzel bir pazar, Tire pazarı. Ne ararsam var. Her şey var.
Neyi kırık söyle mantar.
Buralarda şu sepetler pazarda çok kullanılır. Rengarenk, baksana nasıl güzel.
Kolay gelsin.
Bak orada makineler çıkmış, bezelye çıkmış.
Yeni araba.
Evet, Başargan makine sağ olsun bizi yönlendirdi bir yerlere. Kendisi de çapa satıyormuş ama şu anda elinde yokmuş. Allah Allah. Durup dururken arabamız bozuldu.
Bir bende bir yuvar köşk olur. Başka
Resmen arabamız bozuldu. Yani dedik ay silecek çalışmıyor.
Onda yok mu?
Ay şöyle ay böyle. Adam dedi kıpırdatamazsın sakın dedi, kontak. Allah Allah. Buldu mu parça?
Yok.
Tıkı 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 ses önce oldu değil mi?
Ee, tak.
Kontak.
Alsın mı?
Gelsin aynı öyle gelsin. Gelsin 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 gelsin. Tamam.
Parça da yok. Buraya bırakın diyor. İzmir'den yarın öbür gün. Evet. Biz köye nasıl çıkacağız? Ne yapacağız? Ay inşallah bir şeyler bulunur. Şimdi çıkarayım mı?
Daha araba doksan bin lira.
Arabasız kaldık. Şimdi Tire sokaklarında tabana kuvvet. Arabasız. İzmir'den parça gelecek. Yani hiç akla fikre gelmeyen şeyler. Çıkarken ne hayal ediyorduk? Şimdi ne yaşadık?
Olduğu gibi o kilit sistemi mi değişiyor? Ne
Kilit sistemi. Normalde termik değişmesi gerekiyor. Ama termik olmadığı için kilit sistemi komple değişiyor.
Komple değişiyor. Yani araba sürekli kontakta mı kalıyormuş?
Kontak devamlı açık olduğu için kontak basıyor. Durmadan basıyor.
Yani arabayı yakma olasılığımız varmış.
Yakma durumu var.
Hiç farkında bile değiliz.
Evet. Evet.
Yani öyle bir şey <laughs> dedi ki hatta adamcağız dükkanın içine aldırırken bile çalıştırmayın, boşa alın öyle inin dedi. Biz de oh arabadan tıkırtı geliyor deyip duruyorduk, dinliyorduk. Ay şu mu bu mu yürüyorduk. Usta çok ilgili değil mi?
Evet.
Ne diyordu?
Salmam sizi bu arabayla.
<laughs> Sağ olsun ya. Bu arabayla salmam sizi.
Salmam. Salmam diyor. Gidemezsiniz.
Yani gerçekten öyle, hani bak kardeşim araban yanar. Gene de sen bilirsin değil, salmam.
Salmam.
Kalacak.
Taksi tutacağım, gideceksin.
Evet, güzel.
Olması gereken bu.
İşini sahipleniyor. <laughs> Evet, dur bakalım.
Evet.
Şimdi parça bin beş yüz lira İzmir'den gelecek.
Evet.
Usta da bakalım işçilik ne isteyecek. Oh, her işte var bir hayır. Hani şimdi üzülüyoruz. Ya bir çıktık neye mal oldu diyoruz ama
O Bayındır'ın dağlarında araba alev alsa, yolda kalsak hiçbir şey yapamayız.
hiçbir şey yapamazdık.
Araba bu vaziyette Bayındır Alankıyı'da kalsa onu arabayı çek, çekiciyle indirmemiz gerekir.
Değil mi? Evet. Yani o zaman <clears throat>
Ya yürür vaziyette olmamız.
astarı yüzünden pahalı gelirdi.
Ha. Evet.
Yani her işte var bir hayır. En az bir üç saat beklememiz gerekiyor. Çünkü daha şimdi aradı. İzmir'den parça yola çıkacak.
Torbalı'dan.
Torbalı'dan mı?
Torbalı'da varsa oradan yollayacağım dedi.
İyi, hadi bakalım. Hava da serinlemeye başladı.
Hep böyle şeyler benim iznime, benim senin yanındayken denk gelmesi çok sevindiriyor beni, biliyor musun?
Vallahi en azından çözüm var.
Neden? Yani çözüm oluyor. Heh.
Evet.
Bak hiç gidiyor.
Oo, kazıklar. O, çok güzel.
Usta, kazıklar ne kadar canım?
Kolay gelsin. Tanesi. Oo, yağmur başladı.
Evet.
Sulu sepken ha.
Aa.
Çok güzel değil mi?
Selamünaleyküm. Hoş bulduk. Vay.
Çok eski değil mi bura?
Tarihi kaç?
altı yüz senelik ya.
altı yüz yıllık.
Hı. İçeride sohbet odası. Kalın, duvarlar çok kalın yalnız.
Çok güzel.
Bak buraya gidiyor, bak bize doğru.
Ya bugün gezelim görelim günü gibi oldu değil mi?
Vallahi öyle oldu. Bir şey, ya fidan alacaktık.
Ya. <laughs> Evet, fidan alma niyetimiz vardı.
Neye niyet niyet.
Gel şu ara yoldan gidelim. Yani kendimizi öyle saldık bakalım. Yol bizi nereye götürürse öyle gidiyoruz. Ara sokakların ruhu her zaman daha güzel. Bak yukarıda. Ay ne güzel bir çamlık değil mi?
Yağmur flash.
Evet.
Motor Türkiye'de, şanzıman Türkiye'de.
Motor Çin malıdır.
Motor Çin.
Üstündeki Çin'dir ama kalitelidir. O bildiğiniz Çinlerden değildir. yedi beygir benzinli.
Bunlar plastik.
Evet.
Kaç kilo bunun ağırlığı?
seksen beş kilo civarında.
Evet.
İki ileri, iki ileri var mı?
üç ileri bir geri abi. iki ileri pek gitmiyor ama işte devamlı bu üç ileri bir geriyi satıyoruz.
Ha.
yetmiş beş kilomuş ağırlığı.
Bize iki ileri lazım. Tekerlekleri var mı diye sormuştum.
Tek, tekerlekleri yok.
Gelecek yok.
Yok.
İçinde yok. Ayrı mı alınması gerekiyor?
Tabi ayrı alınıyor.
Kaç para?
iki bin liraya bulur tekerlekleri.
Bu cihaz ne kadar?
Bu cihaz on dört bin beş yüz lira.
on dört bin beş yüz lira.
Piyasada on bin liraya tekerlekli olan gruplar da var.
Evet, arabamızı tamire verdik, gezdik, dolaştık. Tekrar Gürman Motor'a geldik. Gürman Motor'da bir Fransız malı çapa var. Gezdiğimiz dolaştığımız yerlerde de o ürünün güzel olduğu söylendi.
Zincirin ömrünü kısaltmıyor değil mi?
Yok yani kısaltmıyor. Yani.
Kaça yapıyorsun bunu böyle?
yirmi beş lira şu an. Bu, bu özel taş olduğu için bu canavar taşı gibi yakan taşlardan değil. Bu taşın farklı bir özelliği var.
He.
Bu İtalya'dan geliyor mesela.
Elle yapmaktan daha verimlidir herhalde sonuç.
Ya sonuç olarak verimli. Ömür olarak mesela bu bir tık daha uçlarda hafif bir yanıcı his bıraktığı için sürekli bununla bilinirse sorun yok. Ama bundan sonra E ile bilemek, o kabuğu atmak bir tık zor oluyor.
He.
Ama onun dışında orantı olarak bu çok daha iyi. Mesela elle bu dişleri birebir eşit bileme şansınız yok.
Hep şu yağ oranını karıştırıyorduk ya. Evet, aklımızda kalsın.
Yağ oranı en önemli şeylerden birisi zaten.
Hem de bu YouTube videoları bak böyle e, hafıza için de iyi oluyor bizim.
Evet.
bir litreye elli gram yağ koyduğumuz zaman ma- şeyler, makineler en sağlıklı biçimde çalışırmış. Ne oldu?
Parça yok.
Hii. E?
Parça Türkiye'de yok.
Aa!
Ya.
E?
Fransa'dan istenecekmiş.
Haydi.
Şey diyor, ben şimdi diyor elimden geldiğince diyor bir şeyler yapmaya çalışacağım diyor. Mevcut mevcut şeyin üstünde e, durumu kurtarmaya çalışacağım.
E e
Elimden geleni yapacağım diyor şu an.
Ha aa.
Ser- yetkili servisinde bile yokmuş ya. İnanamıyorum ya.
Yani buradan İzmir'e nasıl gidecek araba? Gidemeyecek.
Ben usta elimden geleni yapacağım, bir şeyler yapmaya çalışacağım diyor şimdi.
Aha. Sevinmiştik ya iyi parça bulundu diye. Ama ne saçma bir şey ya. Piyasada bu kadar yaygın olan bir aracın parçasının olmaması Türkiye'de. Allah Allah. Aksiliğe bak ya. Evet, çapa makinesine karar kıldık. Çapa makinesinde karar kıldık. Ama arabamızla ilgili kötü haber aldık. Kontrolleri yapılıyor şimdi arabanın. Ne arabası? Arabada kaldı aklım. Çapa motorunu.
Var. Burada on off'u var zaten. Yukarıda açık, aşağıda kapalı.
Tamam.
Onu alıyorsun.
Tamam. Tamam.
Oradan geliyorsun motora. Şurada abi bak ciglesi. Burada benzin musluğu. on bu tarafta. Bu tarafta açık. Kullanacağın zamanlarda burada kalsın. Örnek veriyorum, işini bitirdin bırakacaksın. Hani bir hafta iki hafta duracaktır. Bunu bu tarafa alır, çalıştırır, istop ettirirsiniz. Karbüratörde benzin kalmaz.
He.
Depoda kalır sadece. Bu burada açık. Her çalıştırmada bunlarda soğuk sıcak yok testere gibi. Her çalıştırmada cigle yapıyorsunuz. Bu tarafa alıyorsunuz. Asıldın. Çalışır yap zaten. Tık buraya. Ondan sonra devam oraya geç.
Sakın bunları bağlamıyoruz. Kesinlikle bunları bağlamak yok. Bunlar sizin emniyetiniz.
Tabii. Tamam.
Eğer ki bunu bağlayıp da geri vitese taktın, Allah korusun düştü. Bu çok kötü bir facia.
Alır. Tabii.
Bunu kesin bıraktığımız anda makine durur. elli saatte bir yağını değiştiriyoruz. elli saatte bir. Arabalarda biliyorsunuz kilometre, bunlarda da saat. Bu ciddi her çalıştırmanızda yapmanız lazım. Başka türlü çalışmaz bunlar. Bunu kullandınız, işiniz bitti. Mesela iki ay, üç ay gibi kullanmıyorsanız şamandıra pislik gelir, bilmem ne benzin akıtır. Siz konumu kapalayalım. Burasına şimdi yağ koymuyoruz. Motor sağa sola devrilir gibisi kullanacağınız zaman. Şimdi
Buna da normal yağ koyuyoruz ama şimdi koymuyoruz.
şimdi koymuyoruz çünkü ne zaman kullanacaksa ya bundan kullanırken eğer koyarsak motor aşağı yukarı sağa sola oynarken yağ içine kaçar. Onun için
Bu abi yoluna gidiyordu. Çok merak etti, yanaştı. Bahadır'dan daha ilgili izliyor.
çalıştıracağımız zaman bu açık cigle yaptık. Çalışır çalışmaz hemen bu.
Taktık.
İkisi de aynı konumda kalacak.
Tamam.
Gevşetip biraz daha aşağıdan alabilirsiniz.
Aşağıya.
Sizi yormayacak şeyler geliyor. Her zaman aşağıda konu daha aşağı. Çünkü kollarınızı yorar.
Tabii aşağıda daha kolay.
Böylece konum daha rahat.
Bulutlar nasıl güzel ki. Bak o tarafta yağmur var. Ama bu taraf açık.
Ne yapacağız?
Karış tire tost. Sucuk, kaşar istiyorum.
Ben de sucuk kaşar istiyorum.
Sucuk kaşar, sucuk kaşar.
<laughs> Ustayı aradım da.
Ha?
Ustayı aradım.
Ha, ne diyor?
Ben diyor size diyor parça bulununcaya kadar bir formül yapacağım diyor.
Ha.
Parça bulununcaya kadar. Sizi vermem bu arabayı diyor. Parçalarsınız arabayı diyor. Ee, yapacağım bir formül, gelin diyor. Sıkıntı yok diyor.
Tamam.
Parça bulunana kadar kullanabilirsiniz diyor.
He.
O zaman rahat rahat.
O zaman öyle yapalım. Keşke anahtar ya- ama gene de olmazdı.
Cumartesi günü, o zaman hiç gitmeye gerek yok İzmir'e.
He.
Cumartesi günü erken çıkarız. Direkt Altın Sanayi'ye gideriz. Arabamızı yaptırırız, çıkarız.
Tamam.
Tamam mı?
Hayır, kapatıp tekrar açabilir. Arabamız bozuldu da.
He, yapacağız.
<laughs> Bak tire tost nasıl yapılır? Tire tostlarıyla ünlü bir yer. Bol yeşillikli.
Yeterli o. Domates de istemiyor.
Evet. Tamam.
İstemiyorum.
Size koyayım abi.
Bir, birer tane koy yeter. Heh, tamam.
Ketçap, mayonez.
Yok.
Acı ister miyiz?
Yok yani.
Yok.
Tamam. Ne kadar şimdi bu bir tanesi?
Bir tanesi otuz lira.
otuz. Sanayi yemekleri güzel olur derler. Sanayi tostu da güzeldir umarım. O.
Şu domatesli ablamın.
Tamam.
Şöyle buyurun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Haydi kolay gelsin.
Ayaklarınıza
Çok sağ olun.
İyi günler.
sağlık ablacığım. Güle güle, afiyet olsun.
Sağ ol.
Çok acil olarak tamirciye götürüyorsunuz. Aşırı şekilde yağ var arabanızda. Aşırı.
Evet, parça bulunmuyor. Türkiye'de yokmuş. Servisine sorduk. İsteyeceğiz, bekleyeceğiz diyor. İyi de ne zaman gelecek? Yani o zaman servis niye servis? Yani servis elinde parça bulundurmuyor. Talep olduğunda yurt dışından istiyor. Araba yatacak ne zaman gelirse. Şimdi usta bizim hareket edebilmemiz için geçici bir çözüm üretti. Sağ olsun. Onunla en azından hani köye gideceğiz. Malzemeleri bırakacağız. Çünkü hayvanların da yemini falan vermemiştik. Yani balkıza falan akşam dönecek şekilde oraları bırakmıştık. Düzenimizi kuracağız. Arabayı değil mi? Götürelim İzmir'e. Bahadır'ın yıllık izninde hep oluyor bu işler. Yıllar önce yine öyle olmuştu. Adam yıllık izni aldı. İkinci gün araba bozuldu. Üstelik de kampa gidecektik değil mi? Ya. Kampta yerimizi ayırtmıştık. Süreç başlamıştı. Of. Neyse bu sefer bakalım çözüm bulacağız yani. İzmir'e gitmemiz gerekiyor. Önce köye sonra İzmir'e.
Elinize sağlık.
Güle güle.
İyi ki sizinle yolumuz kesişmiş. Çok memnun olduk.
Evet. Memnun olacaksınız çünkü bu şekilde yürüme olmayacaktı.
İnşallah olmayacaktı.
Araba yatacaktı.
Usta, burası
Efendim. Şu an arayabilirsiniz. Servis aracımız var. Şu.
tamam, sıkıntı yok.
Aa, sağ ol, sağ ol.
Aynen. Sadece konum atın.
Bunu sana vereyim. Bende var.
Evet, bende de dursun.
Sende dursun.
Sadece konum atıyorsunuz. Nasipse biz oradayız.
Bak.
Sağ olun. Alankıyı'ya bekleriz.
Hayırlı yolculuk.
Alankıyı'da yazın ama güzel yer.
Özellikle yazın, özellikle sıcak günlerde.
Vallahi.
Özellikle kiraz yetiştiriyor böyle iri.
Evet.
Evet.
Aşı.
Uğrarız biz.
Vallahi çoluğu çocuğu toplayın gelin. Çok memnun oluruz.
İnşallah nasip.
Vallahi. Tamam. Oldu mu? Kapanır değil mi?
Şu an kapanır ya.
Tamam.
Altına bir şey koyalım mı delmemesi için?
Yok, gerek yok.
Ha? İstersen Bahadır şu sert ya, bunu koyalım da.
Tam dayandığı yere istiyorsan koyayım. Bunu da aralardan mı açayım?
Yok. Ver ver.
Heh.
Onu da aradan atsak.
Evet, hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun.
Hadi hayırlı işler.
Sağ ol.
Haydi iyi günler diliyoruz.
Çok sağ olun.
İnşallah hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah ya.
Çok sık karşılaşmayalım, tamir falan gerekmesin.
İnşallah. Çay, çay kahve içmeye gelin.
Heh, inşallah. İyi günler.
Sağ olun.
Evet hayatım, bugünü böyle noktalayalım. İnşallah hayırlı uğurlu olsun.
En kötü günümüz böyle olsun. Sıkıntı yok.
Evet, bugün biraz birazcık terslikler oldu ama e, işte her olumsuzluğun olumlu bir yanı var. Çok güzel insanlarla tanıştık.
Evet, gerçekten öyle.
Yani arabamızın gerçekten onarımı ile ilgili daha önce de o ustaya tesadüfen mi biz gittik?
Yok, o paspas aldığımız yönde.
Ama iyi ki tanışmışız. Burada da Gürman, e, neydi?
Gürman ticaret, Gürman.
Heh, Gürman Motor'da. Gürman Motor'un sahibi Gürcan Bey, Osman Bey. Gürcan Bey'le çok uzun sohbet ettik. Çok güzel bir sohbeti var. Yani iyi oldu. İyi ki böyle karşılaşmışız. Evet, iyi günler dileyelim. Biz artık köyümüze dönüyoruz. Arabamız için geçici bir çözüm üretti usta. Artık daha sonra İzmir'de o parça, aslında bütün mesele o parçayı bulmak. Hani çok büyük bir arıza falan değil. Ama parça yok. Aradığımız yerlerde parça olmadı. Mutlaka vardır bir yerlerde. Bakalım, araştıracağız. Ama ilginç olan da servisin elimde yok demesi. Hani şimdi dışarıdan hissedecek. İyi de o zaman servis denmesinin nedeni ne? Sen servissen, bütün bu arabanın servisiysen bütün parçalarının sende olması gerekir. Yani mantık öyle söylüyor tabii.